Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, iş insanı Osman Kavala'nın tutuklu yargılandığı davalarla ilgili eleştirilere yanıt verdi. Bozdağ, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hak ihlali kararını uyguladı dedi. Yargı kararlarının siyasi taraftarlıkla değerlendirilmemesi gerektiğini savundu.
Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına, bu mahkeme kararlarını uymayı taahhüt eden ülkeler içerisinde oran itibariyle en yüksek oranda uyan ülkedir. Osman Kavala hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararını da Türk mahkemesi uygulamış ve uymuştur. Başka bir suç nedeniyle tutuklamış ve yargılaması devam etmiş. Şimdi hüküm özlüdür. O karar başka bir ihlal iddiası başvurusuna konu olabilir. Önüne geldiğinde de mahkeme bunu değerlendirip karara bağlayabilir ama uygulanmış bir karara uygulanmamış diyemez. Adalet yok diye bağıranların gündeme getirdikleri dava sayısı beşten fazlasını sayan çıkmıyor. O beş tanesini de biliyorlar mı bilmiyorlar. Siyasi taraftarlığa göre yargı kararlarını değerlendirip karalayanlara buradan kınadığımı ve Türkiye'ye ve Türk milletine büyük zarar verdiklerini ayrıca ve özellikle ifade etmek istiyorum.